Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz bugün. Ben oldukça heyecanlıyım. Yaklaşık bir senedir bu seriyi çekmeyi planlıyorum ama bir türlü böyle her şeyi toparlayıp cesaret edip başlayamamıştım. Almanya'ya gelecek olanlar için bir rehber gibi bir şey. Almanya'ya taşınma rehberi. Tamam, ismi bu olsun. Almanya'ya taşınma rehberine başlıyoruz bugün. Aslında yapmanız gereken her şeyi listeleyeceğiz ve sizin için bir checklist, kontrol listesi oluşturmayı planlıyorum bu videoda. Başlıklardan tek tek bahsedeceğim. Genel hatlarıyla neler yapılması gerektiğini bileceksiniz. Daha sonra her başlık için ayrı, daha ayrıntılı bir video çekeceğim. Böylece adım adım yapabileceksiniz bu videoları takip ederek. Umarım hoşunuza gider ve faydalı olur bu seri sizin için. Ben bu seriyi yapıyorum ama muhtemelen takipçilerimin çok daha küçük bir kısmına hitap edecek bir seri bu. Bu nedenle muhtemelen etkileşimlerimi düşürecek yani uzun vadede baktığımızda. Ama işte üstüne düşündüm biraz ve faydalı olacağını düşünüyorum bunu izleyecek olan insanlar için. O yüzden yapmak istiyorum. Bana destek olmak isterseniz <laughs> eğer bu süreçte ben bu videolarla uğraşıp sadece bu konuda içerik üretirken özellikle diğer videolarıma bakabilirsiniz. Onları beğenebilirsiniz. Bu çok iyi olur benim için. Hani böylece çok zarara uğramış olmam algoritmasal açılardan. Hem de yine eğer destek olmak isterseniz ben farklı farklı konularda size bazı referans kodları vereceğim. Ya bu platformlara kaydolurken eğer benim referans kodumla veya benim linkimle kaydolursanız beni yine desteklemiş olursunuz. Hazırsanız yaptığım bu uzun listeyi gözden geçirelim ve kısaca neler olduğundan bahsedeyim. Daha sonra hiç hızımızı kaybetmeden seriye devam edeceğiz, merak etmeyin. Bir iş ayarlamış olabilirsiniz veya bir okuldan kabul almış olabilirsiniz. Motivasyonunuz zaten çoktan belli diye kabul ediyorum. Ve buna göre, gelme metodunuza göre bir vizeye başvurmanız gerekiyor. İlk adımımız vize başvurusu adımı. Ya bunun için hazırlanması gereken belgeler var ve benim kanalımda şu an kendi vize görüşmemi hazırladığım belgeleri gösterdiğim bir video var. Ama şunu belirtmek istiyorum. Ben vize görüşmesine gideli bir sene oldu. Bu bir sene içerisinde sistemi değiştirdiler. Belgeler çoğunlukla aynı bildiğim kadarıyla. Ufak değişiklikler var belgelerde. Ama benim zamanımda biz vizeye gittiğimizde belgeleri yanımızda götürüyorduk ve orada ilk defa görevliye teslim ediyorduk. Şu anki sistemde kişiler vizeye başvururken belgelerini sisteme yüklüyor ve anladığım kadarıyla süreç çok daha hızlı ilerliyor şu an.
Randevu daha hızlı geliyor ve randevular daha hızlı sonuçlanıyor. Böyle duyuyorum ben çevremdeki kişilerden. Ben bu konuda ek bir video çekmeyi düşünmüyorum. Merak ederseniz şu an ekranda bir yerde muhtemelen çıkacak. Diğer adımlarda da eğer videoyu çoktan hazırladıysam ekranda görebileceksiniz o konunun videosunu. Ekranda çıkan linke tıklayarak benim kendi vize dokümanlarımı nasıl hazırladığımı izleyebilirsiniz. Dediğim gibi yani birkaç şey farklı olabilir. Mutlaka kontrol edin. Kendi belgelerinizle bir kıyas yapın. Yani sadece bir referans olarak almak için veya ortak belgeler varsa benim nasıl hazırladığımı öğrenmek için bu videoya bakabilirsiniz. İkinci başlığımız bloke hesap ve sağlık sigortası. Aslında vizeye başvurmak için sizin finansal durumunuzu göstermeniz gerekiyor. Bu adımda insanlar iki farklı yolda ilerleyebiliyorlar. Birincisi bir sponsor göstermek, Almanya'da yaşayan ve durumu iyi olan. Bu kişi size sponsor oluyor ve onun sayesinde bloke hesap açmadan onu göstererek gelebiliyorsunuz. Ben bu yoldan gitmedim. Bu metodu izleyecekseniz buna göre araştırmanızı yapabilirsiniz. Benim izlediğim yol bloke hesap açma yoluydu. Ve ayrıca sağlık sigortası da oluşturmanız lazım dediğim gibi. Sağlık sigortası için de aslında iki farklı yöntem var. Birincisi direkt gidip bir sağlık sigortası şirketiyle anlaşmak. Genelde bu anlaşma bloke hesap oluşturulurken yapılıyor. Peki bir şirketle anlaşıp sigorta yaptırmak yerine farklı bir yol izleyebilir miyim diye soruyorsanız, evet, öyle de bir yöntem var. Bu da A T on bir belgesi almak. A T on bir belgesi nedir? Aslında Almanya ile Türkiye'nin yaptığı bir anlaşma. A T buradan geliyor zaten. Bu anlaşma sayesinde siz eğer yirmi beş yaşından küçükseniz ve sigortalı bir işte çalışmıyorsanız Türkiye'deki aileniz aracılığıyla faydalandığınız sigortayı burada devam ettirebiliyorsunuz. Böyle bir sistem. Ben bu yöntemi bilmiyordum açıkçası benim yapabileceğimi. Bu yüzden ben önce bloke hesap açarken sigorta da açtım. Ama sigortayı başta aktifleştirmiyorsunuz bu arada. Çok karmaşık geliyor olabilir ama merak etmeyin, hepsi oturacak bu seriyle birlikte. Başta aktifleştirmiyorsunuz, geldikten sonra aktifleştirme yapılıyor. Bu süreçte ben aktifleştirmeden önce A T on bir belgesi alabileceğimi fark ettim. Almanya'ya gelmeden önce A T on bir belgemi aldım. Yani aslında ben o sürece de hakimim. Eğer isterseniz ayrıca bir A T on bir belgesi de çekebilirim. Burada Working Student pozisyonunda part-time bir işe girdiğim için A T on bir belgesini artık kullanamaz duruma geldim. Çünkü part-time çalışırken A T on bir belgesi kullanılmıyor. Tekrar bloke hesabımdaki sigortayı aktifleştirdim. Üçüncü ayda geldikten sonraki. Şu an sağlık sigortasıyla ilerliyorum. Evet, oldukça karışık oldu benim için de anlatmak. Bu videodan sonra gelecek olan ilk videoda ben ayrıntılı bir şekilde bloke hesap Nedir, nasıl açılır, gelince nasıl aktifleştirilir, oradaki parayı nasıl çekeriz de banka hesabımıza alırız. Bu süreç içerisinde nasıl sağlık sigortası içine ekleriz, bu sağlık sigortasını nasıl aktifleştiririz? Veya işte A T on bir belgesiyle ilerleyecekseniz bu A T on bir belgesini nasıl entegre ederiz de ilerleriz. Bu başlıkta ayrıntılı bir video çekeceğim. Üçüncüsü Almanya'da kalacak yer bulma videosu. Aslında bu konuda benim bir videom var. Bu yüzden ek bir video çekmeyeceğim. Listeye almamın sebebi şuydu. Ben o videoda Almanya'da kalacak ev bulma, yani ev kiralama konseptini anlatmıştım. Bundan farklı olarak siz şöyle bir yol da izleyebilirsiniz. Benim çevremde ev yerine yurtta kalan da çok insan var. Bu yurt üniversitenin sağladığı yurt değil. Özel yurtlar. Yani tutacağınız bir evden daha ucuza da gelebilir. Benim genelde duyduğum iki yurt tipi var. Benim Türkiye'den gelen arkadaşlarımın en çok kaldığı. Birincisi Apian, ikincisi de Unity Alpha yurtları. Biraz önceden başvurmak gerekiyor. Bu yurtların sitesine girip işte bir ay, iki ay önce eğer başvuru yaparsanız en azından yedek kalacak bir yeriniz olmuş olur. Evde kalmak yerine yurtta kalmak istiyorsanız iyi bir avantaj olabilir sizin için bu yurtlara önceden başvurmak. E, bu bilgiyi vermek için aslında bunu da listeye dahil ettim. Dördüncü konumuz Anmeldung K V R, yani adres kaydı. Almanya'da bir eve veya yurda taşındığınızda kaldığınız yere gidip bildirmeniz gerekiyor bağlı olduğunuz kuruma. Bunu bildirmek için de adres kaydı dediğimiz, anmeldung dediğimiz işlemi yapmanız gerekiyor. Ben bu işlemi daha çok yeni yaptım. Dün yaptım yeni eve taşındığım için ve bu yüzden çok hakim olduğum bir süreç şu an. Çok yakın bir zamanda tekrarladığım için. İlk geldiğimde de yapmıştım. Eğer şehir içinde taşınırsanız veya ülke içinde taşınırsanız tekrarlamanız gerekiyor. İkametinizi bildirmek gibi düşünebilirsiniz. O belediyeye bağlanıyorsunuz aslında gibi bir şey oluyor. Bunun yapılması gerekiyor. Çünkü taşındıktan sonraki ilk on dört gün içinde yapmazsanız cezası oluyor. Ama genelde süre konusunda bu kadar katı değiller, merak etmeyin. Ben buraya taşındıktan yirmi gün sonra randevu bulabildim ve gittim. Hiçbir sıkıntı olmadı, yani ceza vesaire ödemedim. Ama teoride sizin bir an önce kaydınızı yaptırmanız gerekiyor. Çünkü sizin vergi numaranız veya banka hesap dökümleriniz, sigorta belgeleriniz o eve gelecek. Ayrıca eğer işe başlamak istiyorsanız adres kaydınızı yaptırmış olmanız gerekiyor ki hem adres kaydınızı gösterebilin hem de o vergi numarasıyla işe girebilin. Yani bir part-time işe girebilin. Bu nedenle adres kaydı çok önemli. Bu da bundan sonraki gelecek serinin içindeki yeni bir videomuz olacak.
Banka hesabı açmak yazdım. Eğer siz benim önereceğim Expatrio ile bloke hesap açarsanız, Expatrio size ücretsiz bir banka hesabı da veriyor o paketin içerisinde. Bu banka hesabını kullanan benim tanıdıklarım var. Onu kullanabilirsiniz gayet. Benim buna ek olarak kullandığım iki tane daha dijital banka hesabım var. Banka hesapları nasıl açılır, nasıl bir yol izlemelisiniz, nelere dikkat etmelisiniz. E, bununla ilgili hızlandırılmış bir Almanya'da banka hesabı açmak videosu da çekmeyi düşünüyorum. Aslında süreç böyle o kadar da karmaşık değil bence diğer adımlar kadar. Ama yine de insan böyle yapan birini izleyip adımları öğrenip uygulamalı bir şekilde görünce daha iyi anlıyor bence. Bu yüzden bu konuda da bir video çekmeyi düşünüyorum. Almanya'ya geldikten sonra ulaşım sağlamak için bilet almanız gerekiyor. Deutschland Ticket kullanıyoruz Almanya'da. Bunu aslında almak çok basit. Direkt olarak uygulaması var. Oradan girip alabiliyorsunuz. Eğer siz öğrenciyseniz öğrenci indirimi yaptırabilirsiniz kendinize. Bunu benim bilmeyen arkadaşlarım vardı ve bu nedenle tam ücreti öde- ödemişler uzunca bir süre. Böyle olsun istemiyorum. Bu yüzden bu konuya değinmek istedim. Bilete sahip olduğunuzda buradaki tüm toplu taşıma araçlarını kullanabiliyorsunuz. Kapılarda kontrol olmuyor ama sanmayın ki bu toplu taşıma araçları ücretsiz. Belli aralıklarla araç içerisinde kontroller yapılıyor ve eğer kontrole biletsiz yakalanırsanız ceza ödüyorsunuz. Bu yüzden en baştan biletinizi almak sizin faydanıza olacaktır. Dediğim gibi öğrenci indirimleri var. Bunun için öğrenci hesabınızla giriş yapmanız gerekiyor dönem başında. Zaten sizin okulunuzdan mail adresinize Deutschland Ticket ismiyle bir mail gelecektir. O maili gördüğünüzde o maildeki adımları takip ederseniz en azından öğrenci indirimi kazanmış olursunuz siz de. Daha sonra bu öğrenci indirimini her dönem tekrar ettirmeniz gerekiyor bu arada. Yani yeni bir döneme geçerken tekrar yine öğrenci hesabınızla giriş yapıp böylece öğrenciliğinizi hala göstermiş olabiliyorsunuz. Diğer konumuz radyo televizyon vergisi. Almanya'da eve kayıt olduktan sonra, yani Anmeldung'unuzu yaptırdıktan sonra evinize radyo televizyon vergisi ücreti geliyor. Bunu ödemeniz gerekiyor. Eğer ödemezseniz cezası var. üç ayda bir ödemeyi yapmanız gerekiyor. Burada şöyle bir şey var. Eğer siz tek kişi değil de birden çok kişi kalıyorsanız, yani bir mesela biriyle birlikte yaşıyorsanız veya bir V G'de yaşıyorsanız, yani V G nedir diyebilirsiniz. V G'de paylaşımlı ev. Evin farklı odalarını farklı insanlara kiralayabiliyorlar burada. Eğer o mantıkta bir yerde yaşıyorsanız zaten çoktan o ev için radyo televizyon vergisi ödeniyor olabilir. Sizin bu durumda yapmanız gereken şey benim yaşadığım evde ödeniyor diye sisteme girmek. <laughs> Çok karmaşık bir şey ama bu şekilde ilerliyor. Genelde işte bu V G'lerde yaşayanlarda bir kişi ödemeyi yapıyor. Diğer kişiler de kendi paylarına düşeni O kişiye ödeyip bu ev için ödeme yapılıyor diyerek sisteme bildiriyorlar. Bu konuda isterseniz uzun bir videoda yapabilirim, bilmiyorum. Yani şu an net oldu mu yoksa kafanızda oturmadıysa bu konuda ayrı uzun bir video çekebilirim. Telefon hattı almak ve işte gerekirse internet bağlatmak eğer olduğunuz yerde yoksa. İlk günlerde ilk ihtiyacınız olacak olan şeylerden biri telefon hattı. Genelde vize görüşmesinde bir telefon hattı hediye ediyorlar. Bir süre sanırım ücretsiz oluyor. Daha sonra ücretliye dönüyor. Tam hatırlayamadım şu an. Ama yani bu telefon hattını konuştuğum kimse bana önermedi. Sanırım hem pahalıymış hem de çok iyi çekmiyormuş. Bu yüzden ben farklı bir telefon hattı kullanmaya başladım. Benim kullandığım Aldi Talk bu arada. Bimcell gibi düşünebilirsiniz. Yani o tarz bir mantığı var. Bir marketin telefon hattı. Yani açıkçası ben ucuz diye kullanıyorum. Her yerde mükemmel çektiğini söyleyemem. Direkt markete gidip satın alabiliyorsunuz bu arada. Çok kolay bir işlemi var. Uygulaması var. Uygulamaya para yükleyebiliyorsunuz. Bir paket seçiyorsunuz vesaire. Bu şekilde gidiyor. Bu konuda dediğim gibi uzun bir video çekmeye bence gerek yok. Eğer yaparken bir sorun yaşarsanız bu videonun altına yazarsanız ben cevaplarım. Diğer maddeler için de eğer takılırsanız her zaman bu videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Buradan sonrası da sizin isteğinize bağlı olarak şekillenecek. Bu videoyu şimdilik bu kadar kurguladım. Böyle genel hatlarıyla bahsedip daha önce hiç bahsetmediğim önemli bilgileri vermek istedim. Faydalı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi vesaire unutmayın. Dediğim gibi destek olmak için diğer videolarıma bakabilirsiniz. İşte bu bloke hesap, banka hesapları, bunları açmak için benim açıklamaya da yazacağım referans kodlarımı kullanabilirsiniz. Teşekkürler. Bu kadardı. Bay bay.